Selam arkadaşlar, ben Cem. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün 7 Mayıs 2020 Knight Online güncelleme notlarıyla karşınızdayım. Knight Online'da güncellemeler ve değişiklikler hakkında haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Evet, başlayalım. Değerli Knight Online oyuncuları diyerekten girişimizi yapalım. Merhaba şövalyeler demiş. Vega sunucusunda 1+1 etkinliği aktif edildi. Rosetta'daydı arkadaşlar, biliyorsunuz 1+1 etkinliği. Artık Vega'da. Etkinlik süresi bir hafta boyunca 7 Mayıs'tan 14, yanlış yazılmış sanırım. Yani 7 Mayıs 2020'den 14 Mayıs 2020'ye kadar yazılacakmış. 14 Şubat yazmışlar. Önemli değil. Hata olmuş. Bir hafta boyunca Vega'da 1+1 etkinliğimiz var. Vega sunucusunda JR etkinliği aktif edildi. Rosetta'da olduğu gibi ekstradan 2 gem gelecek kazandığımız ve kaybettiğimizde. Yani Vega'da geçerli olmak üzere 4 Silver Gem kazandığınız zaman JR'ye, kaybettiğiniz zaman da 2 Black Gem alacaksınız. Sunucu seçme ekranı iyileştirildi. Sunucu seçme ekranı biraz düzeltilmiş. Hatalar varmış, giderilmiş, daha değişiklikler getirilmiş sanırım. Evet, HP ve MP potları gelmiş arkadaşlar, yeni. Bunlar 800 can ve 2100 mana veriyor. 5000 tanesi 26M 950K. Mana'nın 5000 tanesi 57M 750K karşılığında Event Manager Asset adlı NPC'den satın alabilirsiniz. 5000 tanesi 27M ortalama hesaplarsak, yani yuvarlarsak 5000 tane health tüpü 27M, 5000 tane mana tüpü 57-58M civarında bir rakam. NPC'den alabilirsiniz bunu. Etkinlik sonunda satın alınan potlar silinmeyecek. Yani depolayabilirsiniz isterseniz. Etkinlik süresi 2 hafta boyunca arkadaşlar. 7 Mayıs'tan 21 Mayıs'a kadar. Rosetta'da 1+1 bitti. Rosetta'da JR2X ödülü bitti. Ares DS sunucularında pazar kurma deaktif edildi. Ares 1 ve DS 1'de pazar kurulabiliyormuş. Artık kurulamıyor. Pus indirimi var arkadaşlar. Pus indirimi etkinliği başlamış. Etkinlik süresi 2 hafta. 7 Mayıs'tan bugünden 21 Mayıs'a kadar. 2 hafta boyunca pus indirimi var. DC Premium, Switch, Bar, X, Plat Premium indirimleri var. SV Pot yani SV Pot, Speed Potion indirimi var. 2000 Buff SC indirimi var. 350 Armor SC indirimimiz var.
Evet, bu kadar olmuş güncellemeler. Çok bir değişiklik yok. Pus indirimimiz var. Yararlanabilirsiniz. Dediğim gibi güncelleme notlarını en güncel bir şekilde size aktarmaya çalışıyorum. Bunu da takip etmek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.